Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün E F C yirmi dörtte oyuncu kariyeri yapıyoruz. Tabi bu teknik direktörlüğe kadar uzayacak. Ha, size bir duyuru yapayım. Bundan sonra düzene geçiyoruz. Her pazar günü, saati belli değil. Her pazar günü video çekeceğiz. Video yayınlayacağız. Evet, hiç vakit kaybetmeden direkt oyuna geçelim. Evet. Bu sefer birazcık ben arka planda kalacağım. Yani oyun sonuçta. Oyuncu kariyeri. Yeni oyuncu kariyeri. Evet. Burada Çaykur Rize'nin şeyi.
All right, guys, come in.
Hileli.
You would have noticed some fresh faces here. Today marks the first steps towards joining the first team. Now, it can be a long road. Make them feel welcomed, yeah? Nice.
E F C yirmi altının gelmesiyle beraber tabi bu animasyonlar hep değişecek. Bunlar hep Türkçe olur. Hafif suratım gözüksün. Burada işte sözleşme yolun. Buradan e, Allah Allah. E, Fenerbahçe niye değil de e, bunlar tamam. Geliştirerek ama gidebiliriz. Bu benim. Bunlar nerenin takımı inanın ki bilmiyorum. Yani FIFA'da böyle bir takım var mı onu bile bilmiyorum yani. Hemen şuradan. Direkt serbest vuruş uzmanı. Sonuçta ofansif orta saha olacağımız için duran toplarımız iyi olmalı. Deneyelim. Yalnız çimler çok güzel. Aga be. Belki falsoluk. İlker geldi. Başaramadık ya. Dur şöyle bir deneyelim.
Orhan. Korhan. Vururuz. Artık girer yani bu da. Ya kardeşim sen nesin? Bowling topu mu atıyorsun ya? Bowling topu atarmış gibi çok yavaş gidiyor top. Ya Allah ya bismillah. Deniz çarp. Daha bir şey yapmadı. Allah aşkına şu şutu bir gel- geliştirelim ya. Uzaktan şut. İyi. Çalışma. Şut. Ee, çaylak atak pozisyonları. Bu ne? bir yetmiş sekiz boyla bir orta saha. No, pas. Hurt gel bana. Don. İyi. Buradan bir power shot. Hop. Da. Ah, offside. Biz bir asist yapalım. Oo, güzel. Plase. Plasemiz daha kötü. Dank. Üf. Daha şu anda kötü, kötü olmamız normal. Daha güzel. Oğlum. Bir tane daha tekrarlayalım ki tazeleyelim böyle atak pozisyonlarını. Aa. Hurk. Hurk. Kuruk. Genelde kendimi oynuyorum çünkü başına buyruk. Ya ben egoluyum kardeşim, egolu. Ben egolu bir futbolcuyum. Zlatan İbrahimovic kadar değil de birazcık egolu olacağım. Yani hiçbir mentalim çok iyi olması lazım ki gelen linçliğe falan dayanabileyim. Herkes linçlenir. Elbet ki. Aa! O da ne? Mesela ben Sergen Hoca'dan linç yiyebilirim.
Balon diye. Ama olsun. Ben dayanacağım. Ding. Hey. Müthiş. Vay anasını. La oğlum. <laughs> La son seri gol, son seri gol. Çıkış yapalım. Hemen maç yapmak istiyorum çünkü. Maç günü. Kaçıncı dakikada giriyorum? altmış ikinci dakikada. Ben bu maçı bir üç sıfır falan yaptırırım.
Well, they're going to make the change, and what a big moment this is for him.
Aa, bizim kale ne?
Well, it certainly is. I'm sure he's going to be slightly anxious, but if he starts well, he'll enjoy the occasion.
Aa hocam. Gol.
Let's hope it's a good debut for him.
Ver bana. Ver bana. Ha.
Well, he's certainly not alone. It might be the moment to get them ahead.
Gol.
And a goal to open the scoring.
İlk gol geldi hemen benden.
No wonder they're celebrating.
Sü. Ya. Ya.
And the ball moving again. What sort of response will we see from them now?
Yalnız çim çok güzel yalnız ha. Üf.
Distributing it well. And intercepted it.
Aha.
Well, a really good run.
Aha.
The delivery.
Vur. Vur. Ah.
And that's a long way from the cross they were looking for.
Güzel açtık.
Oh, he's lost possession of the ball.
Güzel fikir ama başlamadık. Neyse. Şurada bir alan taşı. Dur. Dur alacağız.
Not giving him a moment's peace.
Niye alamadık? Dur alırım ben onu.
Well, it was a foul, but good use of advantage by the referee.
Aldık. Ama araya girdik aldık.
Well, the advantage didn't come to very much.
Topla fazla oynama. E, topla oynamayacağım da neyle oynayacağım ben?
Hence the award of a free kick by the referee. There has been plenty of limbering up from substitutes, and now both sides will make personnel switches.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Gel bana. Arkadaşım gelir misin lütfen?
Poor pass under no real pressure.
Ben şunu anladım arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu takımı ben taşıyacağım.
twenty minutes remaining.
Hatta yakında da kaptanlık pazu bandını alırım diye düşünüyorum.
Can he find the right pass? Well, nothing comes of it.
E kardeşim geleceksin bana.
It looked promising.
Üf!
Trying to open them up.
Vur!
Well, the threat was very real.
Ya olmamış ya.
Marvellous defending.
Bir türlü olmuyor zaten.
Under pressure.
Allah. Aman. Dur. Alalım onu.
Oh, they have it again.
Güzel. E, güzel kaçtık.
Attacking with vigour.
Güzel atak. Güzel vur.
And a goal to increase their advantage to two overall.
Helal. Bir asist yaptık. Bir asist bir gol.
A little bit of a cushion.
İyi oynuyoruz şu anda.
Now it's all about keeping the concentration. two nil now and back underway.
Normal bir futbolcuya göre iyi. Ama mahalle maçında olsaydı senin beş tane gol atman lazımdı.
Magnificent defending. And a chance to whip it in here.
Defans bu sefer iyi girdi.
Well, he's been ruled offside.
Offside mı?
They will now make use of their substitutes bench.
Eskiden ben bunu kaleci olarak denedim.
Dean Havertz.
Bir ara arkadaşım çok kolay oluyor dedi.
Ferdi Dev.
Yok. Hiç kolay değil yalnız. Öyle ben F C yirmi dörtte kaleci oluyorum, onu bunu çıkartıyorum.
Perfect tackle. And support available.
Yok öyle bir şey.
Real chance! Well, a powerful effort, but just wide.
Cidden yok. Ya sen oyuna girdiğinde sana top gelmiyor. Cidden. Mesela sen Çaykur Rizespor'sun.
He's lost it.
Karşına mesela Real Madrid geliyor. Top gel çok az geliyor.
Continues his run. Real chance. Is it going to be?
Onu E F C yirmi altıda yapacağız aslında.
Brilliant save. Oh, you don't want to lose the ball in that position.
Gel gel.
And the keeper has it after that tension-laden sequence.
Bu ne yapıyor?
Well, what a great first save that was.
Orada bana gelecekti, ben boş kaleye donks.
How did he stop that?
Oho, ben böyle basa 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 basa.
Showing a real will to win the ball.
Al. Şöyle bir iki çalım. Hocam!
Referee knew that was foul play, but advantage it is.
Ver bana. Bir dakika şu şeye bakacağım. Tamam bak. Bütün gollerimiz yok.
Untidy in possession.
Okey. Ben. Üf! Üf!
Oh, good-looking run.
Çok iyi!
Real chance.
Vur!
Well, the keeper had plenty to think about with bodies around him.
Ah! Ya çalımda falan çok iyiyim de. Yer bulamıyoruz. Aha gel. Dayı gel. Abicim gelir misin lütfen?
Well, we've entered the final five minutes.
Beyefendi gelir misiniz lütfen? Beyefendi gelir misiniz?
Nicely timed tackle.
Ama gelin. Arkadaşlar teşekkürler. Ben şunu şu şekilde asarım.
Oh, surely! And a goal to settle the issue once and for all.
Attık. Din.
Ben asıl şeyi merak ediyorum, o milli takım.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Milli takımda Euro'yu falan kazandıracağız ya. Şimdi bu yirmi dört olduğu için Euro var. Euro iki bin yirmi dört falan filan.
Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
Ben ben kullanayım. Ver, ver bana. Ver bana. Bana verseydin orada ben gol atardım.
And with that, the attack fizzles out.
<laughs> Kesinlikle ama. <laughs> Antrenmanda gördüğün iş.
Plenty of support here.
Doğru değil mi?
Takes aim!
Üf!
And there is the goal to make it a hat-trick! Excellence in finishing, there for all to see.
Bu can yakardı yalnız.
Well, here's the replay, and just look at that power. That's almost unstoppable. That's a great strike.
Üf, ne diyorsun ya? Paris Saint Germain stadında ne işimiz var bizim?
A lopsided contest, four nil.
Bu acaba Paris Saint Germain'in içinde olan bir kulüp mü?
And the electronic board showing one additional minute.
Yani Paris Saint Germain'in sahip olduğu bir kulüp.
Chances on.
Ama öyle bir şey olmaz değil mi?
Well, there, was it the denial of a clear goal-scoring opportunity? If so, he's off.
Ne oldu? Kırmızı kart mı? Ne yaptı ki? Ya bir kere de ben kullanayım. Heh, gel bana. Geldin. Gel bana.
It is a decent-looking attack here.
Ben oradan geçerim. Ya karım geçerim.
Oh, managing to beat him. It's gone in!
Gol!
And well, he might celebrate on the back of that.
Gol, gol, gol! Lazo! <laughs>
And the referee says that is all for today.
Müthiş pas. İlk maçımız bu şekildeydi. on yedi dakikadır videodayız.
Well, making a senior debut today.
on yedi dakikadır videodayız ve biz bir maç yaptık. Ama bunu editleyeceğiz.
Yabancı oyunculu konuşmak istiyor seninle.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere.